Biraz muhabbette bugünün konusu fıçı biralar. Fıçı biralar sizin düşündüğünüz aks-, düşündüğünüzün aksine su katılmış biralar değiller. bin sekiz yüzlü yıllarda Louis Pasteur'ün pastörizasyon sistemini bulmasıyla gıdaların saklama ömürlerini ve raf ömürlerini uzatması sonucunda pastörizasyon diye bir sistemimiz var. Pastörizasyon biranın raf ömrünü uzatırken içimini sertleştirir. O yüzden fıçı bira gibi ömrü kısa olan barların yoğun miktarda sattığı biralar az pastörize edilir. Az pastörize edilen bu biralar daha akışkan, daha kaygan, daha lezzetli, daha taze ve daha yumuşak içimli olur. Sizler de bu yüzden bu biraları su katılmış <laughs> biralar olarak düşünüyorsunuz. Aslında hiçbir biraya su katılmış olmaz. Efes Pilsen ne yaptı? Efes Pilsen bu algıyı kırabilmek adına size pastörsüz biraya sundu. Bu birayı göreceksiniz ki standart Efes Pilsen birasının aynısı olmasına rağmen pastörsüz olduğu için daha rahat içilebilir. Daha akışkan, daha hafif gibi gelecektir size. Alkol oranı aynı olan, ebatı aynı olan aynı biradır. Hiçbir biraya su katılmaz. Bir mekanda bira içiyorsak, içiyorsanız ki ben öyle yapıyorum, benim ilk tercihim fıçı bira olur. Biraz muhabbette bugünün konusu fıçı bira ve pastörizasyondur.